Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan Cihat Yaycı'nın dediğine geldi, Türkiye'den silah alalım. Türkiye'nin uzun yıllardır Ege Adaları ve Mavi Vatan konusunda birçok sorun yaşadığı Yunanistan'dan flash bir çıkış geldi. Yunan Çözüm Partisi lideri Kyriakos Velopoulos, ülkesindeki iktidara seslenerek Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 almak yerine Türkiye'den füze almayı teklif etti. F-35 yerine Türkiye'den füze alalım. Velopoulos, katıldığı bir televizyon programında yaptığı konuşmada sürekli sorun çıkaran F-35 uçakları yerine Türkiye'den akıllı mühimmat alınabileceğini belirterek, Türkiye'nin Kuzgun füzelerinin üst düzey radarları var, bir askeri üssü saniyeler içerisinde yok edebilir ve yalnızca 200 bin dolar maliyeti var. 35'lere vereceğimiz 4 milyar euro ile bu tür 30 bin füze alabiliriz. Neden akıllı silahlara değil de pahalı olanlara yönelelim? F-35 uçaklarının küçük dertleri yok açıklamasında bulundu. Tasarruf edip Türkiye'den silah alın. Velopoulos'un sözlerini geçtiğimiz yıl Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı Mavi Vatan doktrinini anlattığı Yunan gazetesi Kathimerini'de söylemişti. Yaycı, gazetecinin kendisine yönelttiği Yunanistan yeni fırkateyn ve uçaklara yatırım yaparak askeri cephaneliğini güçlendiriyor. Sizce Türkiye güç dengesindeki değişimle başa çıkabilecek mi sorusuna siz Yunanistan olarak silahlar, füzeler, firkateynler, uçaklar, helikopterler ve denizaltıları satın alıyorsunuz. Bütün bunlar gerçekten korkutucu ve tehdit edici ama lütfen unutmayın ki Türkiye tüm bu silahları, gemileri, füzeleri hatta uçakları üretiyor. Tabii ki insansız araçlar, denizaltıları ve tabii daha birçok araç aynı zamanda ülkemizin şu anda en çok ihracat yapan ilk 14 ülke arasında olmasını sağlıyor ancak Yunanistan tasarruf etmek isterse Türkiye'den silah, fırkateyn ve denizaltı satın alabilir. Size tavsiye ederim şeklinde cevap vermişti.